Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu üniversite okumak için şehir seçerken dikkat edilmesi gerekenler. Ben de üniversite öğrencisiyim. Kendi deneyimlerim olsun, arkadaşlarımın yaşadıkları deneyimler olsun, pişmanlıklarımız olsun, şehirlerle ilgili hangi şehri seçtik, hangileri aklımızda kaldı, hangilerini keşke seçseydik, nelere dikkat ettik vesaire vesaire, bunlarla ilgili notlar aldım. Hem kendi deneyimlerimden hem de çevremdeki insanlardan bunları size aktaracağım. Tercih sürecindesiniz, stresli bir dönem, sizi anlıyorum ama elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağız sizlere. Şimdi bana göre ilk ve en önemli kriter okuyacağınız bölümle uyumlu olmasıdır. Çünkü sizi üniversite bir noktaya kadar getirebilir. Geriye kalanı size ve okuduğunuz şehre düşer. Eğer ki şehir sizin okuduğunuz bölümle uyumluysa, sizi o alanda geliştirmeye meyilliyse, buna yönelik bir şehirse elbette ki o bölümü o şehirde okumanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Örnek veriyorum, gastronomi gibi turizm fakültesinde yer alan bir bölümde okuyacaksanız eğer turistik bir şehirde okumanız İzmir, Antalya vesaire sizin için çok daha iyi olacaktır. Çünkü ileride mesleğinizi ne yönde yapmak istediğinizi kararlaştırabilirsiniz. Çünkü göreceksiniz, otel mutfağında görmüş olursunuz, bilmem nereye otel şeyleri, restoranlarda görmüş olursunuz. Yani turizm fakültesinde ise turizmle ilgili olması, öyle bir bölüm olması, öyle bir şehir olması, buna uygun olması çok daha iyi olacaktır. Yani size ayrı bir vizyon katacaktır. Örneğin coğrafya ile ilgili bir bölümse coğrafya öğretmenliği olabilir veya coğrafya üzerinden başka bir bölüm olabilir. Farklı biyomları bir arada içinde barındıran bir şehir olması gözlemleyerek öğrenmeniz açısından çok daha güzel olacaktır. Veya işte iletişim fakültesinde ise haberciliğin ilerlediği, ziraat fakültesinde ise tarımın ileri olduğu, tarım teknolojilerinin kullanıldığı bir şehirde okumak çok daha iyi olacaktır. Meseleyi yerinde görüp üniversitenin size verdiğinin üstüne daha fazla şey katmanızı sağlayacaktır. Öyle bir şehirde okumak. Bunun dışında tarih okuyacaksanız da zaten Anadolu'nun her yerinden tarih akıyor. Ama özellikle tarihiyle ön plana çıkan bir şehir okumak, tarih öğretmenliği olabilir, tarihle ilgili bir bölüm okuyan kişiler için olabilir. Böyle bir şehir seçmek çok çok daha iyi olacaktır. Buraları yerinde görmek, yerinde deneyimlemek açısından. Bunun dışında bakın, ben hala üniversite araştırıyorum, bölüm ve üniversite değiştirmek istiyorum ve sürekli olarak üniversitelerle ilgili, üniversitenin okunduğu şehirlerle ilgili konuşan öğrencilerin videolarını izliyorum ve birçoğundaki ortak nokta, çoğundaki değindikleri nokta ulaşım. Ulaşım gerçekten önemli. Çünkü 4 yıl okuyorsanız 4 yıllık, daha fazla okuyorsanız, daha eksik okuyorsanız o kadar yıl boyunca ulaşım sizin için başat şart olmalı. Çünkü en temel şey, çok temel bir ihtiyaç ve hani gezmek için bile olsun, yani keyfi olarak da olsun, bir ihtiyaç doğrultusunda hastalık olur, bir şey olur, Allah korusun. Bununla ilgili bile bir yere gitmek için, bir yerden bir yere ulaşmak için otobüstür, diğer ulaşım imkanlarıdır. Bunlar ne düzeyde iyi, sorunları var mı, sıkıntıları var mı? Bazı belediyeler gerçekten de ulaşımı maalesef ki çok iyi organize edemiyor, sorunlar yaşanıyor. Mesela Hangi şehirde hatırlamıyorum ama işte yarım saat, bir saat hiç otobüs gelmeyip arka arkaya 3-4 otobüsün geldiği falan olabiliyormuş. Yani böyle saçma durumların yaşandığı bir yerde okumak istemiyorsanız ulaşımı da öncesinden araştırmak, orada yaşayan insanlara ulaşımla ilgili sorular sormak, internetten ulaşıp çok daha iyi olacaktır. Sosyal ve de kültürel alanlar. Üniversite size bolca boş vakit verecek, bolca yaşıtlarınızla takılabileceğiniz, keyifli vakit geçirebileceğiniz vakitler verecek. Bu süre zarfında da sosyal ve kültürel alanlar elbette ki sizin için önemli olmalıdır. Çünkü neden? Kendinizi ilerletmek, kendinize bir şeyler katmak ve vesairelerin yanı sıra eğlenmek için de bunlar, keyifli vakit geçirmek için de sosyal hayatınızda, mentalitenize iyi yönde etkileyebilecek şeyler. Sosyal ve kültürel olanaklar neler olabilir? Tiyatro var mı? Konser düzenleniyor mu? Etkinlik alanları neler? Bu şekilde o şehirde neler düzenleniyor? Neler düzenleniyor? Genç ofis var mı? Bakın bu da çok önemlidir. Sosyal ve kültürel etkinliklerin birçoğu şehirlerde Genç Ofis, Gençlik Bakanlığı, GSB'nin etrafında dönüyor. GSB'nin o kurumu, orada açılan ofisi ne derece aktif, ne kadar katılımcısı var vesaire, işte hangi kültürel etkinliklerde bulunmuş o şehirde vesaire vesaire. Bu şekilde bunlara bakarak sitelerden o şehirdeki kültürel ve sosyal aktiviteleri öğrenebilirsiniz. Hangi yılın hangi tarihlerinde neler olmuş, kültürel açıdan, sosyal açıdan aktif bir şehir mi değil mi bunu öğrenebilirsiniz. Sizin için de güzel olacaktır. İklim ve doğal alanlar. Eğer ki diyorsanız işte ben balık gibiyim, illa deniz olsun diyorsanız veya işte ne bileyim yeşillik benim için önemli vesaire. İklimine bakabilirsiniz, coğrafyasına bakabilirsiniz. İşte iklimi soğuk mu sıcak mı, hangi havayı daha çok yaşamak istiyorsanız bunları göz önünde bulundurabilirsiniz. Ama bunlar biraz daha keyfi şeyler sanki. İstediğiniz bölüm olduktan sonra, istediğiniz üniversite olduktan sonra şehir biraz daha belki geri plana atılabilir. Ama yine de önemlidir, göz önünde bulundurmak gerekir. Mesela kendi üniversite okuduğum şehirden örnek vermem gerekirse Niğde soğuk ama ben bu soğuğu seviyorum. Yani şimdiye kadar Adana'da yandım. <laughs> Sıcakta kaldık. Niğde'de biraz üşüyelim. Benim için sorun değil. Senin için sorunsa burayı yazma mesela. Kar yağıyor bilmem ne. Bu senin için bir dertse estetik olarak güzel de buluyorum. Eğlenceli şeyler de oluyor. Kartopu savaşı vesaire arkadaşlarla. Bunlar güzel ama senin için bunlar önemli değilse, kar olmasın işte ben soğukta yapamam diyorsan ona göre şehrin iklimine, hava durumuna bakabilirsin. Üniversite okuyacağınız şehrin mesafesi de önemlidir. Kendi X şehrinde yaşıyorsunuz. Uzakta mı okumak istiyorsunuz? Yakın bir şehirde mi okumak istiyorsunuz? İkisinin de farklı avantajları var. Uzakta okumak size bir kimlik inşa etmenizde daha faydalı olacaktır. Çünkü ailenizden uzaktasınız. Aileniz bambaşka bir şehirde, kilometrelerce mesafe var aranızda ve bunu bilmek size hem korku hem de kendinize karşı bir gurur verecektir. Ama bunun dışında uzakta okumak sakıncaları da vardır. Allah korusun kendi memleketinize birine bir şey olsa hemen geri dönemeyebilirsiniz. Veya uzun otobüs seferlerinde sıkıntılar yaşayabilirsiniz vesaire vesaire. Sizin için yakında olmak mı daha iyi, yakın bir şehirde okumak mı daha iyi, uzak bir şehirde okumak mı daha iyi? Bunu artılarıyla eksileriyle tartıp ona göre kriterlerinizi belirleyip Elinizde ne varsa, hangi şehirlerdeki hangi bölüme puanınız yetiyorsa, hangilerini istiyorsanız bu şekilde bir karşılaştırma yapabilirsiniz. Yine çok çok önemli, hayati önem taşıyan bir mesele pahalılık. Şehrin pahalılık düzeyi nasıl? Bütçemi zorlar mı? Orada okuyabilir miyim? Maddi açıdan sıkıntı olur mu? Şimdi şöyle, her şeyin ucuzunu bulmak mümkün. En büyük şehirlerde bile çok ucuz yerler, turistik bir yer olmadığı sürece bulmak mümkün. O şehirde okuyan insanlar da bunu söylüyor. İşte Antalya'da yaşıyorum ama nerede yiyeceğimi bildiğim için bütçemi zorlamıyorum diyebilenler de var. Veya marketler her yerde var. Ucuz olan market zincirleri birçok şehirde var ve pahalı bir yer olmasına rağmen oradan gelip ortalama bir fiyatı olur onların. Oradan gidip yine ucuza alışveriş yapabilirsiniz. Yani şehrin en azından geneline göre. Yani bütçenizi zorlamasını istiyorsanız daha ucuz bir şehir yazabilirsiniz. Ama işte maddi durumum yok ama yine de büyük bir şehirde okumak istiyorum, pahalı bir şehirde okumak istiyorum diyorsanız da bazı şeylere dikkat ederek ve okurken çalışarak, eğer ki bölümünüz okurken çalışmaya da müsaitse eğer, pahalı bir şehir de yazabilirsiniz. Yine ama ailenize de danışın. Bu arada bir şekilde yaşarım falan diyorsanız ama yine de şöyle de bir mesele var. Eğer ki yurt çıkmazsa ve kira fiyatları pahalıysa, ki pahalı bir şehirde kiralar da pahalı olur. Yurt çıkmazsa gerçekten çok zorluk yaşarsınız. Yani yine özel yurt, öğrenci evi bir şekilde idare edilebilir ama gerçekten bütçenizi zorlayabilir. Kira fiyatları, orada okuyan öğrenciler var mı? Onlarla bu konuyu konuşup şehir tercihinizi buna göre yapmak sizin için daha iyi olacaktır. Çevre iller. Bu önemli. Neden önemli? Çünkü eğer çevrenizde, yani X şehrine gittiniz, çevresindeki şehirler de turistikse, gezilecek yerleri varsa vesaire vesaire, bu sizin için çok önemli. Çok çok güzel kültürel aktiviteler olabilir, geziler düzenlenebilir. Mesela ben Niğde'de okuyorum. Bir tane gezi vardı ve biz sadece 200 ya da 250 liraya şeye gittik. Nevşehir'e gittik, Kapadokya'yı gezdik. Sadece 200-250 lira, yani iki döner parası falan. Bununla çevre başka bir şehir görmüş oldum. Bunun sebebi ne? Niğde'yi seçmiş olmam. Bu şehirde okuyor olmam. Yani hangi şehri seçiyor olmanız önemli. Onun çevresinde bulunan iller, oradaki şehirler de önemli. Toplumun zihniyeti yine farklı bir önemli bir mesele. Ben mesela tercihlerimde 5, 6, 7'ye galiba Konya'da bir yer yazmıştım. Ve daha sonra Konya'da yaşayan insanların zihniyetiyle ilgili birkaç video karşıma düşünce pişman olmuştum. İnşallah orası çıkmaz falan diyordum. Çıkmadı. Yani çıksa da bir şekilde idare ederdim ama o şehirde yaşayan insanların zihniyeti nasıl, neye nasıl bakıyorlar, bunlar da göz önünde bulundurabilirsiniz. Bunun dışında doğadan bahsettik. Bir de doğa olaylarından bahsedelim. Afetler. Deprem bölgesi olabilir, farklı bir şey olabilir, yakın zamanda sallanmış olabilir, farklı felaketlere müsait bir şehir olabilir. Bunlardan eğer korkuyorsanız, bir paranoyanız varsa, çünkü deprem atlattık, Bundan kalma bir travmanız varsa, işte azıcık bir sallansa ben oraya tekrar gidemem o şehre diyorsanız veya işte hayati tehlike var ben orada olmak istemiyorum vesaire diyorsanız da doğal felaketleri, işte öngörülebilecek olan şeyleri göz önünde bulundurup ona göre bir şehir seçmeniz hayati önem taşıyor. Şimdi en son ve en önemli tavsiye: ben bu şehirde 4 yıl yaşar mıyım? Yaşayabilir miyim? Keyif alır mıyım? Bu soruyu kendinize sorun, kalbinizi dinleyin. Aileniz olsun, başkası olsun, ne dediğini çok da önemsemeyin. Eğer ben kendi fikrimden eminim, kendi fikrime güveniyorum, bir şekilde halledeceğim diyorsanız ve 4 yıl, 2 yıl, 6 yıl okuduğunuz bölüme göre orada yaşarım diyorsanız şehrinize hoş geldiniz.